En son ne zaman şafak sökmeden yattığımızı hatırlayan var mı? Diyorum ki haydutlarla, hırsızlarla, aklını kaçırmış generallerle dövüşüp duruyoruz. Son zamanlarda işler stres verici oldu.
<laughs> Saçmalık.
Ya, sen de amma abarttın ha. Hop.
Görünüşe göre yanılmışım.
Belki de biraz uyku iyi gelir ha? Ya da gelmez.
Ne oldu Selahattin?
Camı açık bırakmamıştım.
Yani yine uyku yok. Bence Reginald ve Frank'leri Selahattin'in kemiklerini un ufak etmeye geldiler.
Olamaz. Eşkıyalardır. Selahattin'in canını okuyup onu General Behram'a götüreceklerdir.
Oh, çok iyi. Eminim bunun altından da Reginald çıkacak.
Bana sorarsan eşkıyaların işi.
İzin verir misiniz? Ha?
Oo, huysuz.
Stresten, stresten. Hadi Selahattin ne kadar kötü olabilir ki?
Bayağı bir kötü.
Selahattin oğlum, sen iyi misin?
Bebek muamelesi yapmayı kes Leyla.
Bana torunuma nasıl davranacağımı öğretme.
Onu arkadaşlarının önünde utandırıyorsun.
Ah!
Bak Selahattin bunlar...
Sanki arkadaşlarını çok iyi tanıyorsun da.
Dedem ve babaannem.
Söylesene senin canın istemiyor diye kaç akşam yemeği davetini mecburen geri çevirdik ha? Söyle. Oo tatlım, çok sıskasın. Kendine çok dikkat etmen gerekiyor. Artık yalnız başınasın.
Babaanne.
Yalnız başınaymış. Eh, babasına saygısızlık etti ve evden kovuldu. İşte olan bu.
Hayır hiç de öyle olmadı dede.
Kesin kavga edecek değiliz. Hoş bir yemek yiyeceğiz ve sen de bize yaptığın her şeyi bir bir anlatacaksın.
<laughs> Çok isterim ama maalesef bir randevum var. Ee, nasıl söylesem gerçekten büyük ve önemli bir randevu.
Ne randevusu?
E, Bilirsin şu şey e, Mustafa ile olan, e, Mustafa ile yapılacak e, diğer şey.
Oo, çok doğru.
E, teşekkürler Tarık.
İptal edildi. Evet, Mustafa bana söyledi. Yani boşsun. Hem de tam gün. Dışarı çık, ailenle biraz eğlen dostum.
İşte şimdi bittin.
Ona maden bacasında bir kızla sıkıştığı zamanı sor.
Kız mı? O Selahattin oğlum bana kızdan bahset.
Hayır kız falan yoktu. Yani kız vardı ama önemli bir şey değildi.
Oo, değil miydi?
Önemli değil miydi? E, Benim zamanımda kadınlara saygıyla davranmayı bilirdik. Ah. Şimdi izin verirsen benim gitmem gerek.
Gitmek mi? Nereye gidiyorsun?
E, Yapmam gereken bazı işler var. E, Size yetişirim.
Oo hayır, işin yok. Hiçbir yere gitmiyorsun. Bu seyahat aileyle ilgili demiştin.
Ama ama ben...
Yani ailenle biraz zaman geçireceksin.
Ah.
Anladın mı beni? Hiçbir yere gidemezsin.
Gerektiğinde neden bir savaş çıkmaz ki?
İstediğimizi bize ver. Belki gitmene izin verebiliriz.
Ah şükürler olsun.
General Reginald efendim.
Buranın manzarasını seviyorum. Tıpkı evrenin efendisi olmak gibi. Ne oldu?
Teyidini aldık efendim. Harita onda.
Ve
Adamlarımız iletişim kuruyor efendim.
Siz arkamda kalın.
Sakın bana emir vermeye kalkma. E, Kaçmalıyız. Hemen.
Hayır gerek yok. Ben hallederim. Hemen yapalım şunu. Yemek için bir planım var.
Selahattin!
Bunu halledeceğimi söylemiştim.
Selahattin oğlum, yaralandın mı?
Ha, babaanne, bana böyle söylemeyi keser misin?
Ben çok sevdim.
Sakın başlama.
Aferin oğlum. Kılıç konusunda oldukça yeteneklisin. Belinin o kadar keskin olmamasına çok üzüldüm. E, Bu adamların bizi oyalamak için gönderildiği açık.
Oyalamak mı? Neden?
Aa, Selahattin.
Dediğim gibi kaçmamız gerekti. Gel canım.
Bu taraftan.
Buradalar. Buyur bakalım. Kapana kısıldık.
Güven bana. Artık benim şehrimdesin dede ve burayı iyi biliyorum.
Tamam, bu gerçekten harika.
Çabuk olsan iyi olacak.
Sadece bir saniye gerek.
Üzgünüm. Pek tatil gibi değil, öyle değil mi?
Senin yanında olduğum sürece bu bana yeter.
Ay.
Açılacak mısın sen artık?
Kenara çekil canım. Sanırım birazdan bunu sen de deneyecektin.
Ee, evet, e, öyle. E, Neyse gidelim.
Çok hoş bir eviniz var. Oh. Ah.
Babaanne, sen iyi misin?
İyi. Tek ihtiyacım birkaç dakika.
Sanırım onları atlattık.
Gördün mü dede? Halledeceğimizi söylemiştim. Dede? Dedem nerede?
Peki dedeni de kaybetmek planın bir parçası mıydı acaba?
Dede! Dede!
Kasım dede!
İşte bu olamaz. Tatilde olmamız gerekiyordu.
Senin tam arkandaydı.
Benim mi? Yaşlı adam benim dedem değil ki.
Kasım! Kasım!
Babaanne hayır! Bu güvenli değil.
Orada bir yerde. Yalnız onu bulmalıyız.
Bulacağım babaanne, söz veriyorum. Tarık, onu evime götür. Güvende olsun.
Tamam. Peki kocanla çok mu sık seyahat edersiniz?
Kendimize bir Frank bulalım.
Hmm. Kendinizi profesyonel mi sanıyorsunuz? Saldırınız amatörceydi. Stratejiniz plansız. Evet, kesinlikle kötüydü.
Sessiz ol.
Kabalığınızdan bahsetmiyorum bile. Hmm. Oo. Hmm.
Nasıl gitti?
Görev tamamlandı. Kaleye dönüyoruz.
Öyle mi? Yüzbaşı bana önce bölgeyi temizlememiz gerektiğini söyledi.
Yüzbaşı mı? Ne yüzbaşısı? Biz sadece General Reginald'a hizmet ederiz. Sen de kimsin?
Ben mi? Şey, ben e, önemsiz biri. <clears throat> Ah. İşte uyandı.
Pekala. Söyle bakalım ne hakkında konuşalım?
İçerideki Frank. Kasım'ımın yerini biliyor mu?
Öyle umuyoruz.
Selahattin oğluma ne yapacak?
Yapması gerekeni.
Heh. Güzel.
Dedemin yerini söyle. Onu nereye götürdünüz?
Asla öğrenemeyeceksin.
Sıra bende.
Ben acıdan korkmam.
Ee, e, biz...
Acı mı? Sen acı nedir bilmiyorsun. Ben 40 yıldır evliyim. Dört çocuk doğurdum. Onları güzelce büyüttüm. Ve senin insanlarının ülkemde veba gibi yayılmanızı gördüm. Ben acıyı bilirim. Eğer konuşmaya başlamazsam bunu seninle paylaşacağım.
Ben... Ben, ben...
Selahattin. Bıçak.
Tamam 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 konuşacağım. Onu benden uzak tutun yeter.
İşte göz korkutucu bir kadın.
Tankın korktu.
Adına dünya haritası deniyor. Doğu çöllerindeki her vaha ve su kuyusunun yerlerini gösteriyor. General Reginald o harita istiyor.
Ve haritada dedemde mi sanıyor yani?
Evet.
Kocam da mı? Bu mümkün değil.
Ben emirleri yerine getirdim. Yaşlı adamı General Reginald'a götürme emri aldık. Hepsi bu.
Reginald dedeme ne yapmayı planlıyor söyle çabuk.
Hiçbir şey. Ödeme yapmak dışında. Neden haritayı ona satacak peki?
Kasım.
Reginald, e, bütün dostlarına böyle mi davranırsın?
Sadece tedbir içinde. Daha çok ortaya çıkmaman için.
Evet, çoğu insan beni hain yerine kurban olarak görecek.
Hain çok çirkin bir kelime. Esnek vatanseverlik demeyi yeğlerim. Gel. Aşçılarım yemek hazırladı.
Kendi insanlarını Franklere satıyor. Kabul etmeliyim ki etkilendim.
Yalan söyleme. Dedem bize asla böyle bir ihanet etmez.
Ah, Tabii, ah, tabii, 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 tabii. E, Sen ne dersen.
Onu nereye götürdünüz cevap ver.
Lokber Kalesi'ne.
Lokber Kalesi. Yüz yıldır Frank barınağıydı. Son savaşta harabeye çevrildi.
Reginald harita için bizzat gelmiş. Neden kendini böyle bir tehlikeye atsın ki?
Çölden bir ordu geçirmek istersen suya ihtiyacın olur.
Bence başka bir işgal planlıyor.
Ah, otursana Kasım, rahatla. Endişelenme. Hainler öbür dünyada huzursuz bir konumda olabilir ama bu hayatlarında çok kârda olurlar.
Ha, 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 ha. Bir dahakine Duncan kaleye saldırır ve ben evde kalıp babaanneye göz kulak olurum.
Şşş, titiz birisin değil mi?
Ah, ne diyebilirim ki? Standartlarım var.
Bu benim dedem. Bu taraftan.
Ama artık yok.
Hain mi?
Benim kocam mı? Oh hayır. Yo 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 yo. Bana bunu mu söylemeye çalışıyorsun? Hayatım boyunca tanıdığım adam hakkında bunu mu söylüyorsun? Öyle mi? Öyle mi? Sen ne bilirsin? Onu tanıyor musun?
Beni lütfen tekrar bayıltır mısın?
Tanıyor musun? Hayır.
Bunu ben çekiyorsam sen de çekmelisin.
Ama ben tanıyorum.
Aa,
Sultanın emriyle Kasım için buradayız.
söylemiştim.
Savaş senin olsun. Ben bunu alacağım. Oh.
Sanırım sende benim için bir şey var. Ah. Sen beni şapşal mı sandın?
Haritayı ışığa tutsana.
Ha?
Kırmızı noktalar su kuyularını gösteriyor. Yöre insanlarınca nesillerdir sır olarak saklanmış.
Bununla dünyayı ele geçireceğim. Ne kadar hoş.
Tamam, planımız şu. O zincire tutunacağım, aşağı kayacağım, Reginald'ı indirip haritayı alacağım. Sen burada kal ve beni koru.
Anlaştık.
Ya bu hiç de adil değil.
Ha?
Sen nasıl?
Ee, Seninle sonra görüşeceğiz.
Sen.
Evet doğru. Küçük bir kız gibi bağırarak kaçmak istiyorsan şimdi bunun tam...
Muhafızlar! Muhafızlar!
Ya da bunu yapabilirsin. Tarık!
Ha?
Kapıdaki muhafızlar!
Anladım.
Kimsin sen? Kimsin diyorum. Bana ismini söyle.
Bazı insanlar bana şöyle der. Ah yüzüm yüzüm.
Aa, yüzüm, yüzüm!
Aa adımı duymuşsun. Şimdi bana haritayı ver.
Oh, oh, ay.
Wow!
Hayır!
Dur! Tarık, indir şunu.
Ee,
Ha?
Ne yapıyorsun sen? Adam haritayı aldı.
ha. Ve haritayı ona vermek için çok çaba harcadım değil mi?
Ben buna inanmak istemiyorum. Sen bir hainsin.
Bazen neredeyse nefes almayı unutacak kadar şapşal olduğunu düşünüyorum çocuk. Tabii ki hain falan değilim. Beni hiç tanımıyor musun sen? Ben sultanın ajanıyım.
Sultan mı?
Harita aslında sahte. Tek gösterdiği şey bazı etkileyici taşların bulunduğu yerler o kadar.
Öyle diyorsun. Doğruyu söylediğini nereden bileceğiz? Au! Ne?
Kılıcını bırak, dön ve efendine koş hemen. Gidelim.
Ee, ben başından beri biliyordum zaten.
Tamam. O bir gizemli ajan. Hayır, kulağa doğru gelmedi.
Nereye gittiğimizi biliyor musun?
En azından üç çıkış bilmiyorsan asla bir binaya girme derler.
Sanırım bu evet demek.
Ah, hadi haklayalım şunları.
Sen gerçekten çok komik.
Tabii ki her zaman aynı.
Aa, gizli temsilci. Hayır.
Dede, şimdi Reginald'da ne olacak?
Harita onda ve parası da tabii. Bunu zafer sayacaktır. Ve işgale karar verirse su molası geldiğinde onu büyük bir sürpriz bekliyor olacak.
Neden bize görevinden bahsetmedin ki?
Herkes bilseydi gizli görev olmaktan çıkardı değil mi? Erken ayrılmaya çalıştım ama babaannen... Aa, Yüce Rabbim babaanneni tamamen unuttum. Bu kez beni mahvedecek.
Sen ayrılırken babaannen nasıldı?
Endişeli, kızgın, korkunç. Nasıldır bilirsin işte.
Bilmez miyim? Kadınla tam 40 yıldan beri evliyim. Zamanımın çoğunu unutmak için harcıyorum.
Nasıl yani diğer hayatından haberi yok mu?
Ah seni ziyaret etmek istediğimi söyledim. Yalan da değildi, büyük ölçüde. Endişelenmesini istemedim. Bu işleri bırakacağıma ona söz vermiştim de.
Gizli ajan. İşte bu olmalı. Affedersiniz.
Bence ona söylemen gerekiyor dedi.
Haddini bilmezler. Ne cüretle kocam hakkında ithamlarda bulunursunuz. Onunla bir ev ve aile kurmak için 40 yılımı harcadım. Sonra siz gelmiş bana onun hakkında konuşuyorsunuz. Artık ithamda bulunmayın beyler. Bir an bile ithamda bulunmayın. Beni duydunuz mu? Sakın bir şey anlatmayın. Ben anlatırım.
Ama buraya gelme sebebimiz...
Sözümü kesme.
Peki bayan.
Ya davranışlarınız izin bile almadan birinin evine girdiniz.
Meşgul görünüyor.
Hadi gidip çay içelim.
Çok iyi çaylar olduğunu duydum. İspanya'da.
Bizi bulur.
Biliyorum.
Köşede içelim.
Kasım döndüğü zaman ki dönecek. İnanın bana sözleriyle mahvedecek.
Ah, anlatacağım hikayeler var. Reginald'ın en zorlu suikastçisini nasıl atlattığımı dinlemek ister misiniz? Adı Bond'tu galiba.